Yok. Erkan Zengin ceza alanında. Erkan vuruş ve top ağlara gidiyor. Yunus Akgün atıyor ve durum iki bir oluyor. Karşılaşmada yetmiş birinci dakika. Yunus Akgün'ün golü ve Adana Demirspor bir sıfır yenik durumdan iki bir üstün duruma geçiyor Eskişehirspor karşısında. Yunus Akgün dördüncü maçında ilk golü bu. yetmiş birinci dakika. Çok sinirlendi bu gole. Eskişehirspor Teknik Direktörü İlhan Var. Tayyip Sanuç. Emilius Zubas. Emircan'a doğru gelen top Mevlüt Çelik. Sağ kanada iyi pas. Yunus Akgün gol pozisyonu ceza alanında. Yunus vurdu, gol oldu. Yunus Akgün ikinci golünü atıyor mücadelede seksen yedinci dakika ve durumu üç bir yapıyor Yunus Akgün. Adana Demirspor farkı ikiye çıkarıyor Yunus'un attığı golle. Oyuna girer girmez Semih Güler'in pası derinlemesine son derece başarılı. İkinci maçında ilk asistini yapmış oldu. Adana Demirspor'da Almanya kökenli Semih Güler. Yunus Akgün topu aldı. Sağa çekti. Sert ve düzgün vurdu. Ekrem topa müdahale etti ama ağlara gitmesine engel olamadı. Yunus Akgün'ün iki golü yetmiş bir ve seksen yedinci dakikalar, durum üç bir. Büyük avantaj yakalıyor maçı kazanma yolunda Adana Demirspor. Maç bu skorla bittiği takdirde bir maçı eksik olan Adana Demirspor dokuzuncu maçında beşinci galibiyet.